Önceki dönem baro başkanlarım, çok kıymetli meslektaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, değerli aileleri ve şimdi yemin edecek kıymetli stajyer avukat meslektaşımız Sayın Cemre Göknur. Bugün aramızda Cemre Göknur meslektaşımızın katılımını yapacağız. Sizlerle beraber, sizler de bu ana şahitlik edeceksiniz. Bir önceki yemin törenimizde sizlere bahsetmiştim. Bahsetmekten çok büyük keyif ve gurur alıyorum, gurur duyuyorum. Baroların görevleriyle ilgili, avukatlığın kapsamıyla ilgili, topluma faydasıyla ilgili altını çizmeden geçmek istemediğim bazı ana esaslar var. Biliyorsunuz bir önceki yemin töreninde de denk geldiğiniz üzere barolar seksen bir ilde konuşlanmış diyelim, kurulmuş. Hepsinin kuruluş tarihleri farklı farklı. Sivil toplum kuruluşu niteliğinde meslek örgütleri. Ancak sadece Türkiye'de barolara has bir özellik var. Biz aynı zamanda kamu kurumuyuz. Dolayısıyla yüklendiğimiz sorumluluklar, görev alanımız ki meslek yasamızda, avukatlık yasasında bir hüküm vardır. İnsan haklarını demokratik ilkeler çerçevesinde korumakla yükümlüyüz. Her bir avukatın bu görev ve sorumluluğu var. Dolayısıyla sadece düz bir meslek ifasında bulunamıyoruz. Biz aynı zamanda toplumun çok içinde, çok sahada, dertlere çok dokunan, insanlara çok dokunan, toplumun çok içinden, çok tabanından yetişen bir meslek grubuyuz. Bazen yer yer bizi eleştirirler. Avukatlar neden çok siyasette, neden orada, neden kurum başında diye. Tam da bu sebepten toplumun o kadar içindeyiz ve her şeyin o kadar farkındayız ve o kadar isyan mesleğiyiz ki değiştirmek ve geliştirmek için her daim gönüllülükle çabalıyoruz. Bu, bu, bu hususunda böyle anlaşılmasını da isterim. Şimdi kıymetli meslektaşım bu ön konuşmadan sonra sahneye davet edeceğim. Bir önceki yemin törenimizde alıştığınız gibi meslek yemini ettireceğim. Ee, ve bu meslek yeminini bütün bir meslek hayatı boyunca izlemesini ve sahip çıkmasını bekleyeceğiz. Evet, kıymetli meslektaşım. Ben söyleyeceğim, benden sonra tekrarını isteyeceğim. Hazır mısınız?
Evet.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
and içerim. Sizleri yerlerinize davet edebilirim. Yeminimize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Uğur fotosu konusunda bir iltimas rica edeceğim sizden. Çünkü ben meslektaşlarımı sosyal medyada paylaşmayı seviyorum. Atatürk'ümüz de arkadaysa bir tane. Evet, fotoğraf rica edeceğim.
Biraz daha bu tarafa doğru alabilirim sizi.
Tamam.
Tamamdır.
Kendi alacağım. Tamam.
Tamam. Şimdi meslektaşım size takdimlerimiz olacak. E, tabii ki de meslek yemini etmeniz ne yazık ki mesleği yapmak için yeterli değil. Siz tamamlamak, <laughs> tamamlamak istiyoruz. E, yine açıklamaktan büyük keyif ve onur duyduğum cübbemizi giydireceğiz meslektaşımıza. Bundan sonrasında bu cübbenin hakkını, onurunu versin, hep adil bir yolda ilerlesin diye adını da içine işledik ki o adıyla meslek hayatında ilerlesin. E, adı ona, o adına yakışsın ve topluma faydalı olsun diye. E, cübbesini giydirmek üzere de yanında staj yaptığı üstadlarını sahneye davet edeceğiz. Avukat Murat Yağcı'yı, Avukat Metin Şarkışla'yı ve e, onlardan bir ricam olacak.
Estağfurullah.
Ben e, cübbeye, önceki dönem baro başkanlarımız da varken onların da elleri değsin isterim.
Elbette.
E, Sayın e, Avukat Bülent Şarlan'ı ve Avukat Fehmi Ercioğlu'nu da sahneye davet ediyorum ki şöyle Şampiyonlar Ligi gibi olsun burası. <laughs> Yoğun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlısıyla.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Herkese de nasip olmaz böyle böyle cübbe giydirilmek.
Ve önden tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Şimdi ben başkanlarım eğer dilerlerse bir çift söz rica ederim. Sonrasında yine beraber staj yaptığım meslektaşlarımıza da.
Olur, seve seve.
Ne bana mı? Tamam. <laughs> Söz benim. Ee, ben Cemre kardeşimize, kızımıza daha doğrusu, <laughs> ondan çok çok başarılar diliyorum. Yani bu yolda ilerleyecek bir arkadaşımız olduğuna inanıyorum. Hiçbir zaman için kendini ezdirmemeli. Biraz önce sen yoktun içeride. Şimdi bizde e, hakimler, savcılar kendilerini farklı statüde görürler. Ama onlar bizim meslektaşımızdır. Bunu hiçbir zaman için unutma. Kürsüde sana bununla ilgili e, değişik bir tavır sergilendiği anda meslektaşım bunu yapma diye uyarmanı senden de rica ediyorum. Tüm arkadaşlarımıza da bunu söylüyorum. Hiçbir zaman için avukat kendisini ezdirmemesi gerekir. Kendisini ezdirdiği anda zaten mesleğini yapamaz konuma gelir. Başarılar diliyorum. Ülkemizin daha çok bu alanda en iyi şekilde kendisini temsil edebilmesi ve avukatın gerçekten ülkede gerçek değerini bulmasını ben çok arzu ediyorum. Baro Başkanımızın söylediği gibi şu anda on sekiz mi dediniz başkanım?
on üç. on üç kadın baro başkanı.
on üç. Ben baro başkanı olduğumda iki taneydik.
Yetmez.
Sonra ikinci dönemimde dört tane olduk. Üçüncü dönemimde beş tane olduk. Sonra arttı Allah'a şükür olsun. Şimdi bundan sonra da artık hepimizin yolu açık olsun. Bütün meslektaşlarıma başarılar diliyorum.
Evet, kıymetli başkanım.
Evet, başkanım, yönetim kurulu üyesi, meslektaşlarım, dostlarım ve sizleri öncelikle ben de sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, başkanım açılış konuşmasının bir bölümünde çok güzel temas etti. Dedi ki avukatlık mesleği aynı zamanda bir isyan.
Nerede isyan? E, toplumun, e, kurumların her alanında bir haksızlık olduğunda e, isyan eden bir meslek e, avukatlık. Tabii isyanın yanında aynı zamanda avukatlık bir mücadele mesleğidir. Yani e, haksızlığı görüp söylemek yetmiyor. O haksızlığın e, hakkın yerine ulaşabilmesi açısından da bir mücadele sürecini işletmesi gerekiyor. Avukatlar her zaman hukuk mücadelesinden yana oldular. Avukatlar her zaman demokrasi mücadelesinden yana oldular. Avukatlar her zaman cumhuriyet mücadelesinden yana oldular. Ve avukatlar her zaman Atatürk'ün ülkemize kazandırdığı devrimlerin devamı mücadelesinden yana oldular. Onun için ben avukatlık mesleğini her zaman e, onurla, gururla e, yapanlardan e, oldum ve tüm meslektaşlarım öyle oldular. Genç e, meslektaşımın da bu mücadele e, içerisinde çok önemli görevler alacağına, bu hukuk, demokrasi ve cumhuriyet mücadelesini sonuna kadar devam ettireceğine olan inancımla kendisine başarılar diliyorum. Meslek hayatımıza, aramıza hoş geldin diyorum. Evet, müsaadenizle
Biz müsaade edelim.
Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun yeniden.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık başkanım.
Çok sağ olun.
Evet, şimdi staj döneminden bahsedelim mi biraz? Ne dersiniz meslektaşım?
Ee, ya izninizle ben daha öncesine götüreyim.
Şöyle bir gidelim.
Ee, Cemre e, benim neredeyse kızım gibi. Ee, Cem'le Şeyda'yla ben Çanakkale'ye geldiğimde ilk tanıştığımızda karşı komşumuzdu. Hala da gönlümüz aynı şekilde. Cemre şu anda e, onu tanıdığımda benim kızımla aynı yaşta. Kızım şu an Cemre'yi tanıdığım yaşta. Dolayısıyla işin bilimsel, akademik ve e, hukuki yönlerinden ziyade ben bir evladıma cübbe giydiriyormuş gibi hissediyorum. O heyecanı yüreğimde hissediyorum. E, baro ve hukuk camiası adına da yeni nesil İngilizceye hakim, İngilizce hukuka hakim, e, aramızdaki e, yeni jargonu temsil edebilen nadide sayılı hukukçulardan olduğunu staj sırasında zaten biliyorum. Artık bir meslektaş olarak da e, bu jargonu layığıyla taşıyacağına da çok eminim. Cumhuriyet değerlerine, demokrasiye, avukatlık mesleğinin ilkesine, onuruna nasıl saygı gösterdiğini ben stajda bizzat e, görme fırsatı yaşadım. Umuyorum bundan sonra başta ülkemiz ve akabinde de Çanakkale Barosu olmak üzere herkes bu lezzeti tadacaktır, yaşayacaktır. Benim için çok gurur verici bir an. Dediğim gibi bir evladıma cübbe giydiriyorum. E, tanıdığımda on yaşındaydı. Şu anda e, muhteşem bir genç kız olarak karşımızda civa gibi hukuk bilgisiyle, özgüveniyle, saygınlığıyla, background'uyla, her şeyiyle Çanakkale Barosu ailesine de ileride çok çok ciddi katkılar sunacağına ve umuyorum günü geldiğinde baro başkanı olarak biz hala görev yaparken Sayın Başkanım diye bir kadın başkanımıza daha hitap edebileceğimiz Nadide insanlardan biri.
Seve seve. Gururla alkışlarız
Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, bu güzel günü onunla bir ofisimizle paylaştığınız için. E, ailesine de ayrıca teşekkür ediyorum. Minnettarız bizimle staj yapması için, ön ayak oldukları için bizi şereflendirdiler, gururlandırdılar. Çok çok teşekkür ediyorum ve meslekte başarılar diliyorum kardeşim.
Evet, meslektaşım.
Çok güzel bir konuşmaydı. Şey yapıyoruz ya, duruşmalara birlikte çıkınca meslektaşımın beyanlarına iştirak ediyorum. Ekleyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Estağfurullah.
Cemre'cim onur duyuyorum. Seni de ailemde tanımaktan çok mutluyum. E, aramıza hoş geldin gerçekten. Üstadlarımın beyanlarına katılıyorum sadece şu aşamada. Tebrik ederim hayatım.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bir oturmadan bir fotoğraf alalım yönetimle beraber.
Tebrik ederim tekrar.
Bu sefer unutmadım, evet. Tamam mıyız? Full çekebiliyorsunuz, değil mi?
İzlemiyorum.
Sen sus, gözlerini sus. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Ee, hayır, bizim takdimlerimiz olacak meslektaşımıza.
Tamam.
Ee, sonrasında meslektaşımıza söz vereceğiz. Ee, artık alıştığımız, e, uya geldiğimiz bir silsileye oturttuk beraber. E, çok teşekkür ediyoruz size de.
Estağfurullah.
Evet, avukatlık kimliğini takdim etmek üzere Başkan Yardımcımız da aramıza katıldığına göre Sayın Avukat Şebnem Çitak'tan rica edeceğim.
Tebrik ediyorum meslektaşım.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Artık üstün aranmıyor, durdurulamıyorsun.
Avukatlık kimliğimizi doğru yerde, doğru bir güç oranıyla adalet için kullanacağız. E, zaten meslek kimliğimizin çerçevesi de budur. Evet, e, eminim bu e, çerçeveye uyacağımıza meslektaşım. Şimdi evet, ben kendi uydurduğum teamül gereği <laughs> en gençler çıksın sahneye. <laughs> Şimdi iki tane rozetimiz var. Biri Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl şerefine bastırdığımız ki kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Cumhuriyetimizin ilk yüzyılında var olduğumuz için ve ikinci yüzyılına hep birlikte başlayacağımız için tekrar heyecanımı, onurumu, gururumu ifade etmek isterim bu vesileyle. Kendilerine baroya ait hissetsinler istiyoruz.
Meslektaşım aramıza hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun. Kolay geçiyor.
Meslektaşım hayırlı olsun ve başarılar.
Ee, şimdi barolar tabii geçmişi köklü olan kurumlar. Daha önce de ifade ettiğim gibi çok kıymetli emeklerle bugünlere gelen değerli kurumlar. O yüzden kıymetini bilerek ilerletmek ve devam ettirmek gerekiyor. Sizin de aidiyetinizi hiç unutmamanız adına ufak sembollerle sizi taçlandırıyoruz. Şimdi yine küçük ama anlamlı bir hediyemiz var. Hep bahsediyorum, avukatlık sadece avukatlık değil, topluma dokunma sanatı. Ee, bunun e, anlamı da çok iyi ifade edecek şekilde Ali Furkan Oğuz'dan rica edeceğim. Kendisi de çevre komisyonunda
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ee, sizin adınıza Türk Eğitim Vakfı'nın bağışta bulunduk ön olarak.
anlamlı işler yapan meslektaşım.
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun. Tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet avukat hanım, sizi artık bir adım öne alalım.
Evet.
Sizi çekelim. Ee, geçmişe, geleceğe anı kalsın. Ne demek istersiniz?
Ben bu anlamlı günde hepinize öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederim. Ee, ve bugüne beni getirdikleri için önce aileme, sonra Avukat Fırat Yağcı, Betül Şarkışla ve Çanakkale Barosu ailesine çok teşekkür etmek istiyorum bugün de. Çok teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun. İyi ki geldiniz.